Selamlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bu kanaldaki ilk videomu çekiyorum. İşte benim diğer kanalım gitti biliyorsunuz ki. Ve sizden toplulukta sorular sormanızı istedim. Hem o soruları cevaplayacağım hem de kendim bir şeyler anlatacağım. Öncelikle soruları cevaplamaya geçelim. Evet. En son telefonum çalındı dediğini duymuştum eski bir yorumunda. O nasıl oldu tam olarak? Bu arada videolarını ve seni çok özledim. Ben de hepinizi sizi çok özledim. Yorumlarınızı çok özledim. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, benim telefonum çalındı. Yani şöyle oldu. Ay, bildiğiniz telefonum çalındı. Öyle yani. Telefonum çalındığı için de video atmadım. Yeni telefon alındı tabii ki de ama yani ve bu şu an söylemeyeceğim çünkü onunla ilgili de bir soru var. Hemen bunun ardından o soru gelsin. Diğer soru, o hesap çalındığından beri neden ortalıkta göründün? Ters giden bir şeyler mi oldu demiş. Ama o hesabım çalınmadı arkadaşlar. Telefonum gittiği için o hesabımın şifresini hatırlamadığım için yani o hesaba bir daha video atamadım. Ters giden bir şeyler olmadı aslında ama ben çöktüm. Çöktüm derken bayağı üzüldüm. O kanalda hem emeklerim vardı hem de zaten ondan önce bir tane daha hesabım gitmişti. Onun hesabımın da şifresini bilmiyordum. O yüzden çok üzüldüm. Bu üçüncü kez oluyor. Bu üçüncü hesabım. Bir devam etmek istemedim. Çünkü yani bıkmıştım artık. Bıktım artık. Devam etmek istemedim. Eskisi kadar takipçim olmayacağını düşündüm. Yorumların gelmeyeceğini düşündüm. Ama pes etmedim her zaman gibi ve devam ediyorum. Diğer sorumuz, eskiden neden aşkım ve benzeri hitaplar kullanılmasını istemiyordun? 2. PKX'yi bırakmayı düşünüyor musun? Not seviliyorsun. Sen de seviliyorsun. Siz de seviliyorsunuz. Hepinizi buradan öpüyorum. Eskiden neden aşkım gibi hitaplar kullanılmasını istemiyordum arkadaşlar? Çünkü bunun nedenini ben de bilmiyorum. Eskiden çok fazla, yani YouTube telif atmasın, zekam geriydi. Bu yüzden <laughs> olabilir. Kusura bakmayın ama yani öyleydi. 2. PKX'yi bırakmayı düşünüyor musun? Düşünmüyorum arkadaşlar. Ben 2020'den beri PKX'de oynuyorum ve asla sıkılmadım. Sadece PKX'de değiştiğinde biraz sıkılmıştım. Bayağı oynamadım, bıraktım. Şu an sıklıkla oynuyorum. Hem kanal açtım. Umarım her şey yoluna gider ama PKX'yi bırakmayacağım. Evet, diğer sorumuz.
Neden gitti eski hesabın? Bir de eski hesabını nasıl kurtardın demiş. Eski hesabım telefonum çalındığı için gitti ve şifremi bilmiyordum. Hesabımı nasıl kurtardım? Hesabımı kurtarmadım. Yani hesabım dedim, PKX hesabım çalınmıştı biliyorsunuz ki o hesabımı kurtaramadım. Tuğba biliyorsunuzdur arkadaşlar. Tuğba sayesinde yeni hesap açtım. Ve o biraz sağ olsun bana para falan kastı. Çok teşekkür ediyorum buradan ona. Ama geçen günler, yani birkaç ay önce falan ben eski PKX hesabımı kurtardım. Çalınmıştı biliyorsunuz ki. Neyse. Bir şey demek istemiyorum. O kişi hakkında, şey hakkında eskide kaldı. Yani hesabım çalınmıştı biliyorsunuz ki. Ben o hesaba girmeyi denedim. Sonra bir anda girdi. Hesabım çalınmıştı evet ama yani şifremi unuttuğum için giremiyormuşum. Ben direkt hesap çöktü zannediyordum. Evet. Bu soruda bu kadar. Bu arada kanalımı yeni görüyorsanız, eskiden tanıdıysanız, beni şimdi gördüyseniz lütfen abone olun. Çok güzel videolar atacağım. Sizi mutlu edeceğim. İstediğiniz videolardan da çekerim. Video isteklerinizi alırım. Evet, bu benim ilk videomdu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Hoşçakalın.